Herkese merhabalar. Bu dersimizde bir görsel üzerine nasıl render aldığımızı konuşuyor olacağız. Şu şekilde bir görselimiz var ve buradaki bu sehpanın üstüne bir e, üç D S Max'teki çok kullandığımız ünlü objelerimizden bir çaydanlık koyup onun bu görsel üstüne renderını alıyor olacağız. Bunu yapabilmek için birkaç farklı komuttan, birkaç farklı özellikten faydalanmamız gerekecek. Ee, bir seri halinde her ders bunlardan bir tanesini detaylı konuşaraktan ilerliyor olacağız. Bu dersimizde diğer derslerimize göre biraz farklı olan bir durum var. üç D S Max iki bin yirmi bir ile çalışıyoruz şu anda. Bunun sebebi bu fotoğraftaki perspektif bozulmasına, yani bu fotoğrafta kullanılan lensin görsel, e, yapısına uygun şekilde, e, bizim de bir kamera yakalamamız gerekecek. Ve bu kamerayı yakalamak için bu derste öğreneceğimiz perspektif match özelliği üç D S Max'in iki bin yirmi iki versiyonunda şu anda oldukça kötü bir şekilde çalışıyor. Ee, ben de sizlere bu özelliği gösterebilmek için iki bin yirmi bir, e, üç D S Max'ten faydalanacağım. Hatta iki bin yirmi bir versiyonda bile biraz böyle problemli çalışmakta. Ee, forumlarda araştırdığım kadarıyla iki bin on dokuzda en son en iyi çalışan hali vardı deniliyor. Daha sonrasından X, Y, Z akslarının çalışma mekaniklerinde üç D S Max'te yapılan bir güncellemenin perspektif match özelliğini birazcık negatif etkilediğinden bahsediliyor. Ee, bir görselin üzerine render alacağımız zaman en büyük problemimiz şudur. Bizim baktığımız üç D S Max'te bir perspektifimiz var biliyorsunuz. İşte bu perspektifin, e, perspektif bozunma miktarıyla fotoğraftaki, görseldeki lensin, fotoğraf makinesine takılı olan lensin perspektif bozunma miktarı tutmazsa eğer, sizin bu resmin üstüne yerleştirdiğiniz objeler komik duracaktır. Ee, bunu engellemek için de her şeyden önce, e, bu kamer-, bu fotoğraftaki perspektif bozunmayı yakalayan, onunla uyumlu olan bir kamera oluşturacağız. Bunu yapmak için de, e, üç D S Max'in Perspective Match adındaki bir özelliğinden faydalanacağız. Perspective Match'i şurada buluyor olacaksınız. Command panelimizde Create, Modify, Hierarchy sekmelerini konuşmuştuk. Ee, daha sonrasında Motion ve Display sekmeleri mevcut. En son olarak da bakın şurada Utilities sekmemiz var ve Perspective Match burada yer alıyor. Tabii ki bunu kullanmaya başlamadan önce görselimizi bir çalışma alanımıza almamız lazım. Daha önce referans görsellerle çalışırken biz ne yapıyorduk? Bir yüzey çizip, e, yüzeyin üzerine, e, görselimizi alıyorduk. Bu sefer yüzeyi çizmek değil, gerçekten arka planımızın o resim olmasını istiyoruz. O yüzden şöyle yaklaşacağız. Pers- perspektif bakışımı bir tam ekran yaptım. Gridimi görüyorsunuz. Şöyle. O görselimin olduğu klasöre geliyor ve o görseli bakın şöyle Sürükleyip boşluğa bırakıyorum. Bu daha önce kesinlikle yapmayın diye uyardığım bir şeydi. Bu derste ise bunu özellikle yapıyoruz. üç D S Max bana görseli ne olarak kullanmak istiyorsun diye soruyor ve bakın iki seçenek var. Birisi Viewport Background, yani bu bakışın arka planı olarak mı kullanalım? İkincisi çevresel harita olarak mı kullanalım? İşte çevresel ışığımız ol-, olsun diye soruyor. İkisine de okey diyorum ve görselim buraya geliyor. Tabi burada hemen bir problemle, e, karşılaştık. Gördüğünüz üzere görsel viewport'uma birebir oturacak şekilde sündürülüyor. Halbuki benim görselime bakarsak özellikler kısmından ölçülerinden kare formatta bin piksele bin piksel ebatta olduğunu görebiliyoruz. Her şeyden önce bunu bir düzeltmek lazım. Görselimiz bin piksele bin pikselse bizim de renderımızı o zaman kare formatta bu görselle uyumlu bir çözünürlükte almamız lazım. Oranlarda almamız lazım. Bakın ne yapıyorum? Şöyle önce bir render motorumuzu her zamanki gibi V-Ray'i beşe getirelim. Ve Common sekmesinden Output Size'dan ben de render ölçümü bine bin yapıyorum. Burada piksel cinsinden birebir resimle aynı ebatta yapmanız şart değil. Oranların tutması önemli. Ben şu anda bine, bine bin piksel, bin piksele bin piksel uygun olduğu için ölçü olarak da kullandım. Oranları şöyle kilitliyorum. E tabii bunu bin piksele bin piksel yaptığımız için renderımızda burası bin piksele bin piksel olmadı. Viewport'umuz hala dikdörtgen. Bakışı, e, viewport'umuzu render alacağımız kadraja nasıl sınırlıyorduk? Shift F'e basıyorum. Ve bakın işte şimdi o render kadrajına sınırlandığımızda görselimizde tam olarak oturmuş oluyor. Birinci aşama olarak bunu yaptık. Ee, ikinci olarak da şimdi bakın arka planda bu resim fark ettiyseniz sabit. Ve bizim uzayımız da hala mouse'la böyle şey yapabiliyoruz. Ee, bakış yönümüzü vesaire manipüle edebiliyoruz. Sahneye bir şey çizecek olursam mesela hemen şöyle bir teapot'umuzu çizelim. Gördüğünüz üzere bu teapot gelip işte şöyle yerleştirmeye falan çalışabilirsiniz göz kararı. İşte bunu göz kararı yerleştirdiğinizde hem çaydanlığın duruşunun doğru olması çok kolay değil, hem de üç D S Max'teki şu anda kullandığımız perspektif bakışımızın perspektif kaçışıyla, e, fotoğrafınki birbirine uyumlu olmadığı için burada uzaklaşan objeler belirli bir şekilde deforme olurken bizim çaydanlığımız farklı bir şekilde deforme olacak. Bu iki durumla da baş etmek için çaydanlığı çizmeden önce şöyle yapıyoruz. Command panel'e geldim. Utilities sekmesine Perspective Match'i çalıştırıyorum. Ve Perspective Match çalışırken şuradaki Show Vanishing Lines diyorum. Perspective Match'in çalışma mekaniği şudur. Bu bizim uzay koordinatımızı belirleyen X, Y ve Z aksları var biliyorsunuz.
İşte o X, Y ve Z akslarının fotoğraftaki karşılıklarını düzgünce verebilirsek üç D S Max'e, o da o fotoğraftaki kameranın perspektif bozulmasına uygun olan bir bakış açısı bize sağlıyor. Ee, kırmızı akslar X, mavi akslar Z, yeşil, yeşil akslar Y görüyorsunuz. Ve bakın şu anda Vanishing Lines'ı açtığımızda o renklerde bu aksları ifade eden çizgilerimiz var. İşte fotoğrafta X aksını doğru ifade ettiğini düşündüğümüz yerlere bu çizgileri yerleştiriyoruz. Mesela bakın şu çizgiyi alıyorum, şuraya koyuyorum. Hani şu sehpamızın ön ayakları tam olarak X aksına oturuyor olması lazım. Tabii daha iyi referans noktaları olsaydı görselimizde kullanırdık ama biraz böyle dar bakan bir görsel. Hani mesela odanın duvarları görünüyor olsaydı duvar tabanlarını falan kullanırdım aslında bunun için. Her aks için iki tane referans veriyoruz. Mesela X aksı için birinci referans olarak bu sehpanın şu iki ayağının arasındaki şu düzlemi kullanacakken, şu e, aralığı kullanacakken, ikinci kısım için şu kanepenin halıyla birleştiği şurayı kullanırım diye düşünüyorum. Bakın şimdi şöyle önce bir ortasından yerleştiriyorum. Sonra şu kısımdan, hani şu uçlarındaki karelerden tam yerleşimini yapıyorum. Dikkat edin, ben bunu böyle oynadıkça zaten gridin şekli değişiyor. Görüyorsunuz. İşte X'i böyle bir yerleştirdim. Hemen mükemmel yerleştirmeye çalışmayın. Çünkü X, Y ve Z hani hepsini oynadıkça diğerleri bozuluyor. Hani birini yaptıkça diğeri biraz bozulabilir. Ee, Y için bakın şurası güzel bir referans. Bir. İkinci olarak da mesela bu sefer de sehpamızın sağ tarafını şöyle üçü, ikinci referans olarak verebiliriz. Z yükseklik için de bakın yine sehpamızın şu ayakları yukarı doğru dik gidiyor muhtemelen. Orayı güzel bir referans olarak verebilirim. Ve mesela ikinci referans olarak da şu arkadaki kanepemin kol kısmının yukarı doğru gidişini verebilirim. Yani fotoğraftaki X, Y ve Z'yi doğru tarif ettiğini düşündüğüm yerlere X, Y ve Z çizgilerimi, vanishing lines'larımı yerleştirdiğimde üç D S Max'te ona göre bir perspektif e, tahmininde bulunuyor. İşte ben burada dikkat ederseniz bir köşesinden tutup düzgünce çekebiliyorum. üç D S Max iki bin yirmi iki ile e, deneyen arkadaşlarımız şununla karşılaşacaklar. Bu köşesini çekerken mesela Y aksı için kullandığınız vanishing line'ın bu köşesi de kayıyor. İşte X aksını çevirirken diğer bütün akslar yine bozuluyor. Hani bir türlü doğru düzgün bir ayar yapamıyorsunuz. Ee, Dediğim gibi ben bunu araştırdığım zaman bu, bu arada bu eğitim videomuzun orijinalini tabii ki ben iki bin yirmi iki ile çekmeye çalıştım. O problemi gördüm iki bin yirmi ikide ve araştırdığımda e, bu problemle iki bin on dokuzdan sonraki versiyonlarda insanların çokça karşılaştığını öğrendim. E, iki bin yirmi ikinin bir update'inde düzeltildiğini ifade etmiş e, Autodesk. Fakat ben açıkçası e, bilgisayarımda iki bin yirmi birde kurulu olduğu için hemen iki bin yirmi bire dönüp videomuzu orada çektim. Siz de arzu ederseniz bu, bunu kullanıyorsanız iki bin yirmi ikinin o bahsedilen update'ini kurup e, Perspective Match'i iki bin yirmi ikide kullanabilirsiniz. Şimdi tabii şu anda ben işte akslar, akslara uygun şekilde vanishing line'ları yerleştirdim. Bir perspektif e, tahmini yaptı üç D S Max. Grid'in şeklini görüyorsunuz zaten. Şöyle açıp kapatalım bakın. Peki perspektifteyken nasıl çalışacağım ben? Hani şimdi bunu hiç, bu bakışı hiç mi bozmamaya çalışacağız? İşte bunu yaptıktan sonra bir kamera oluşturuyorsunuz. Bu kadar basit. Biliyorsunuz perspektifteki bir bakışı e, aynen taklit eden kamera nasıl oluşturuluyordu? Kontrol C'ye basıyorum. Bastığım anda bu e, bakışımı içeren bir kamera oluşuyor. Bakın dikkat edin. Kontrol C'ye bastığım anda e, Z aksındaki çizgilerimde bozulmalar oldu. İşte aslında iki bin yirmi birde de öyle çok mükemmel çalışmıyor hani sistemimiz. Fakat şimdilik bu bizi hani üzmeyecek, hani böyle aa olmadı ama dedirtmeyecek bir seviyede çalışıyor. Bakın Z'yi düzeltmeye çalıştığımda dikkat edin, bütün akslar bozuldu. O yüzden kamerayı oluşturduktan sonra düzeltmeye çalışmayın. Kontrol Z ile ben bir geri alacağım. Kameranızı oluşturun. Artık o Z aksındaki küçük kaymaları da sineye çekeceğiz. Zaten final görüntüde o kadar büyük problem de yaratmayacaklardır. Ama bunlar sizin için sıkıntıysa farklı yerlerden kamerayı oluşturmadan önce referanslar verip sonra kamerayı tekrar oluşturarak hani ne kadar kayma yaptığına bakarak farklı yerlerden oluşturarak en idealini bulmaya çalışabilirsiniz. Şimdi ben kameramı çalıştırdım, oluşturdum. Kameramı oluşturduktan sonra Vanishing Lines'ı saklıyorum. Artık bu bakış üzerinden çalışabiliriz. Mesela bakın şu anda gelip teapot'umu çizersem şuraya göreceksiniz ki gayet o e, sehpaya oturmaya uygun şekilde, o perspektife uygun şekilde teapot'um yerleşecektir. Burada yine şunu unutmayın. Arkada iki boyutlu bir görselimiz var. Onun üzerine bir objeyi yerleştiriyoruz. O yüzden siz bunu gelip şuraya koyarsanız da halının üstünde duruyormuş gibi görünür. Size tavsiyem şu. Tabii ki üç boyutlu yerleşim yapıyorsanız bunu bu şekilde uygulayamayacaksınız ama bir görselin üstüne tek bir şeyi koyarak render alıyorsanız Yeni çizdiğiniz objeyi mutlaka gridin üstünde tutun. Yani şu anda dörtlü bakışıma dönersem çaydanlığım biliyorsunuz sıfır hattının üstünde duruyor. Hani halının üstünde görünüyor olmuş gibi olsun diye böyle aşağı yukarı taşımayın kesinlikle. Çünkü daha sonra altına bir zemin falan çizeceğinizde sürekli zorlanırsınız. Onun yerine sadece yüksekliğini, hani gridden yüksekliğini ayırmadan X ve Y'de hareket ettirin. Zaten nereye koysanız, şuraya koysanız halının üstünde gibi görünecek. Şuraya koysanız görüyorsunuz koltuğun üzerinde gibi görünecek. Hani bu tip perspektif match kullanarak çizdiğiniz sahnelerde eklediğiniz objelerin yerleşimi için böyle küçük bir tüyo vermiş olayım. Yüksekliklerini tahmin etmeye çalışmayın bence. Ee, tabii ki her zamanki gibi yaptığınız çalışmaya göre bu söylediğim, bu verdiğim e, ipucunu göz ardı etmeniz gereken durumlarda olabilir. Onu da not etmek gerekli. Şimdi bu sahnemiz için kameramızı oluşturduk. Çaydanlığımızı çizip şöyle yerleştirdik. Görüyorsunuz. Çaydanlığımın ölçü olarak radüsünü şöyle on iki santime düşürüyorum. O kadar da büyük olmasın. Ya da şöyle on üç yaptım. Zoom falan yapama, yapamayacağınızı unutmayın. Şu anda kamera görüntüsündeyiz. Hani e, bu şekilde kompozisyonu belirliyor olacağız. Bu biraz küçük kaldı. Şunu unutmayın. Sonuçta e, bir görselin üzerine yakıştırma usulüyle çalışıyoruz. Hani çaydanlığınızın ölçüleri gerçek hayatta olması gerekenden çok daha büyük olabilir. E, buradaki matematik ölçüye takılmaktan daha çok görseldeki referanslara bakın. Yani şu vazo ne kadarsa çaydanlığın gövdesi de aşağı yukarı o kadar olmalı diyerekten e, ebatlandırmanızı yapmaya çalışın. Ben şu anda bu şekilde bırakacağım. Hatta biraz daha da büyüteceğim, hani şey olsun. Üzerinde birazdan render aldığımızda yansımaları falan izleyeceğimiz için biraz daha hacmini arttırmış oldum çaydanlığımın. Evet, bu dersimizde kameramızın açısını oluşturduk. Sehpanın üzerine çaydanlığımızı çizdik. Tabii ki şu anda render aldığımızda hiç de böyle tatminkar bir sonuç ortaya çıkmayacak. Şöyle yapıyorum. Heh, evet, burada son bir şey daha var. Görüyorsunuz, render aldığımız zaman hiç görsel şey gibi olmadı. Hani buradaki görüntü ortaya çıkmadı. Bunun sebebi şu. Sizin frame viewport'ta kullandığınız arka plan render'ın da arka planı olmuyor. Render'ın arka planı nereden geliyor biliyorsunuz? Çevre menüsündeki haritadan geliyor. Şimdi hemen o çevre menüsündeki haritayı inceleyelim.
Onu şöyle Material editörümüze instance olarak aldığımızda düz bir fotoğrafı görüyorsunuz. Environment çevresel bir şekilde küresel yerleştirmişiz. Bu görüntünün sebebi bu. Bunun da render'da da dümdüz bir fotoğraf gibi görünmesi için yerleşimini screen'e çevirmeniz gerekiyor. Yine environment olarak kalabilir ama yerleşim şeklini Spherical'dan screen'e çeviriyorsunuz. Bakın düz fotoğraf haline geldi. Şimdi render'ımı aldığımda gördüğünüz üzere render'ımın da arka planı bu fotoğrafımız olmuş oldu. Ee, bu noktadan sonra şu çaydanlığın niye şu anda hayalet gibi göründüğü konusunu çözeceğiz. Bunu bir sonraki dersimizde başka e, konuları da paylaşırken yapıyor olacağım. Sıradaki dersimizde görüşmek üzere.